İyi günler değerli Kaos Online kullanıcıları. Bugün sizlerle birlikte saflaştırma ve güç aktarımı adlı işlemlerimizi sizin rehberini yapacağız. Jingjing gelişmiş ekipman adlı arkadaşa geldiğimizde Jiangsu şehrinde 644 709 görüyorsunuz zaten şurada. Ve bu arkadaşa geldiğimizde saflaştırma işlemi. Saflaştırma işlemi şöyle bir işlem. Sen artı 10'dan daha yukarı, artı 10 ile artı 20 arasındaki bir eşyayı koyuyorsunuz. Belli bir ücret karşılığında bize bunu parçalıyor ve parçalıyor bize aynı değerde bir geliştirme parşömeni çıkartıyor. Bu geliştirme parşömeniyle sıfırdaki bir eşyamızı direkt olarak üst seviyeye çıkartabiliyoruz. Şöyle yapalım. Saflaştırma gördüğünüz gibi 1206 demiş. Saflaştır dedim. Ekipmanı parçalamak istediğinden emin misiniz? Evet dedik. Gördüğünüz gibi bize geldi. Seviye 10 gelişim aktarma parşömeni. Bu kağıt ile biz artı 0 olan bir eşyamızı rahatlıkla direkt olarak artı 10'a geçirebileceğiz. Artı 11'de de aynı görüyorsunuz 3600 altın yine aynı şekilde. Bunu parçaladım. Bu sefer 11. seviye yaptı. Yani seviyesi neyse o veriyor. İşte seviye 12 8000 altın dedi. Bunu da saflaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yine başarılı. Seviye 12 tane, seviye 12 geldi. Bir daha parçalayalım. Gördüğünüz gibi seviye 13 geldi. Saflaştırma işlemi bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10. seviye, 11. seviye, 12, 13, 14 şeklinde hangi artı seviyesini parçaladıysak ona denk bir şekilde parşömen aldık. Şimdi bu parşömenleri nasıl kullanabileceğiz? Yine aynı NPC'den güç aktarımı geldiğimizde görüyorsunuz aktar penceresi geldi. Görüyorsunuz artı 0 bir eşyamız var. Artı 10 gördüğünüz gibi buraya eşyamızı, buraya parşömenini koydum. Aktar dediğimde herhangi bir ücret almadan tanımlama başarılı oldu ve gördüğünüz gibi direkt artı 10 oldu. Mesela artı 5, artı 5'i direkt artı 14 yapalım. Yani artı 10'dan küçük olduğu sürece hani illa artı 0 olmasına da gerek yok. Artı 5'ten de aktarabiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz yine seviye 14 oldu. Seviye 14 oldu. Seviye 15 eşyayı koyalım. Seviye 13'e getirmeye çalışalım. Yapabiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi yine seviye 13 oldu. Yani istediğiniz seviyedekini bir hani parşömenin seviyesine direkt olarak aktarabiliyorsunuz. Güç aktarımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saflaştırma işlemiyle eşyamızı parçalıyoruz. Parşömenimizi elde ediyoruz. Güç aktarma işlemiyle de bu parşömeni kullanarak istediğimiz bir eşyayı, illa aynı sınıfta olmak değil. Ben az önce gördüğünüz gibi omuzluğu parçaladım ama kafalığa geçirdim. Yani parşömen istediğiniz gibi istediğiniz eşyaya istediğiniz artı seviyesi, parşömenin seviyesinde bir artıyı yüklemek için direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Bu rehberde bu kadardı arkadaşlar.